Rampa var.
Second mid olabilir.
B geliyorlar ha. Şşş.
Tamam dönün, biri dönsün beye.
Alo alo B geliyorlar.
Tamam döndüm be döndüm de be.
B mi giriyor? Tamam dön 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 dön.
Ben kalıyorum, ben kalıyorum.
Dön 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 hepiniz dön.
Çok iyisiniz. Çok iyisiniz ya.
Bomba.
Helal. Helal helal, bomba orada.
Aa, şarjör bitti ama.
Tamam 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 çok iyisin.
Çok iyisin, çok iyisin.
Geldik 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 geldik.
Helal be.
Bravo be Yusuf.
Mükemmelsiniz be.
Göstermiyorum long. Smoke geldi bir de.
Üstüme çık demeye çalışıyorum da neyse.
Ha, şey atmış. B, B'ye dönüyorlar.
Ben smoke içi gireceğim.
B'ye dönüyorlar bence.
Senden abi.
Bıraktım. Aynen B.
Oha amına koyayım ne hızlı ya.
O ne lan?
Girdin mi son kişi?
Bu iyi.
City karşılar. <laughs>
Bu Dark var ya.
Durun. O görmemiş. O ne lan? Adam busta.
Oha ya.
Ya ölmen lazım amına koyayım ya.
Bu mermi nereye gidiyor mesela?
Var ya. En tehlikeleri var ya Dark.
Bir.
Bekleyin, yavaşlatın.
dörde ikiyiz de. Şey Dark.
Triple. Triple bir tane.
Triple. Helal. Bir de çok seri oynuyorlar ya.
Alıyorum gene infoyu. Rampa boş.
Evet.
B hızlı olabilir. Döndüm B'ye.
Hızlı hızlı.
Aynen döndüm.
Dönüyorum ben de. Ben de dönüyorum.
Bir. Aynen.
Tamam ben A'ya döndüm. A'ya döndüm.
Yandı.
Var var.
İsmail info var mı?
Gelebilirim
Banana var.
Öldü öldü. Burada. Low H P.
Tamam dön dön İsmail dön.
Döneyim mi peki?
Dön dön dön.
Sol köşedeydi. Banana'ya geçti.
Bananadan dön.
Bravo.
Ha.
Sol
Bir tane daha, bir
Bir banana
köşede.
tane daha, bir tane daha.
Sağa geçti. Banana'ya. Banana'ya geçti İsmail abi. Süper.
Bravo.
Nice.
Araları yok herhalde.
Ee, drop alabilir miyim?
ben atayım.
Bende daha çok var abi, ben atayım dur.
Attı attı.
Attım attım attım. A gidiyorum ben yine.
Geldik hemen ilk smoke sen at Yusuf abi. O geçince ben atacağım.
Oo. Rampa gene kalabalık.
Ya ben görürsem söylerim sana.
Tamam.
Hepsi hepsi hepsi.
Yok artık. Canı bir. Burak canı çok az. Kendi molotofuna da biraz yandı.
Kaç tane var?
Balkona geçti galiba.
Ama çok sıkıntı yerdeyim, adamların neyimi çok iyi de.
Balkon öldü.
Ay.
Güzel.
Mid öldü. Bomba burada. Flash attım bir de.
Mid hala. Mid sağ.
Açılayım mı sizce bana neden?
Açıl açıl.
üçe ikiyiz ama.
Bomba şeyde A'da. Süper.
Sat onu.
Bir şey değil mi? Bunlar polisi ana vatanı gibi savunmaz tek.
<laughs>
Aa bombam yok. Yancı atacağım uzağa.
Mid her zaman bomba atıyorlar bak, dikkat et.
Aynen.
Apps var gene. Apps var.
Nerede attım?
Girdi girdi mid girdi.
Sen smoke attı.
B dönüyorlar. Ya, ha yok. Bravo. Aa hep daha.
Bomba benim değil mi? Bıraktım.
Geldim. Hızlı geliyorum.
Yardım yardım yardım. Site'da adamlar.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz.
Bravo Yusuf. Yerin çok iyi. Yerin çok iyi. Hiç ses yapma Burak.
Oğlum ben kayboldum.
Hepsi önüne çıkacak. Silahını hazırla. Dedim sana silahını hazırla dedim sana.
Ananı sikeyim, mermi kalmadı.
Ah be.
Yine vuramadım.
Abi çok kötü yerde kaldım ya.
Yerim var ya harikaydı.
Direkt mid'e peekle, direkt mid'e peekle. Gel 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 gel. Yok şu anda, bekle bekle.
Diyen yok.
Short'tan flash attım.
Long.
Şey short atmışım.
Long. Öldü long.
Güzel.
B'ye döndüm B'ye.
B'ye dönme, B'ye dönme. iki A düştü, gel.
Kur abi sen kur.
Aa, arkanızda
Pit var herhalde, pit var herhalde.
Nerede?
arkanızda.
Nerede?
Bu yanıltıcı oğlum.
Library library.
Duruyorum.
İki library iki library.
Kapalı duruyorum, göstermeyin.
Ya low H P low.
Bravo Yusuf.
Diğeri de library.
Son. Library.
Burası değil mi?
Nice.
Mektenlerle girelim bananaya. Force'layın.
Banana girebilir miyiz mekanlarla?
Gireriz gireriz.
O ne lan?
Gir gir gir.
Gir.
Arkadan bombayı alın.
Arka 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 iki arka iki.
Ar- arka push, arka push, arka push.
Ar
Canları al, canları al. Evet.
Nice.
Tamam.
Öyle.
Var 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 solumuzda.
Öldü bir.
Ya nice.
Bana
Aa, beni niye blokladın?
Evet.
Lütfen çık çık.
Ya ne yapayım?
Gel gel.
Ya nasıl ya?
Bu niye çıktı?
Kanka. Burak'tan sonra sıkmazlar diye düşündüm.
Benim canımı da bu hale getirdim. Aman yapayım ya.
Bombayı kur da para kazanak.
Ölüm timi.
Ha.
Adam şişeyi kafanda patlattı.
Yanıyor yanıyor, çözemez.
<laughs> Keşke on dakika yansa. Beni kapattı önümü.
Longu smoke'la, longu smoke'la acil yapman lazım ama. Longu longu abi, midi değil longu. Neyse.
Abi dönün dönün.
Adam içeride.
Balkon balkon.
Balkon balkon.
balkona balkon.
Ya oho. Helal.
B'ye gidebilir mi?
Bineyim mi?
Dönebilirsin istersen.
Buradan gideceğim ama.
Bir tanesi arkandaydı.
Abartma.
Diğerini bilmiyorum.
Gördü seni.
Bak bir arkanda.
Git git, gördü seni.
Fake verip vursana oğlum üstüne gidip.
Ya da aynen bekle, vur onu.
Onu yapacağım, onu yapacağım.
Library'e dikkat et ama.
Buradan gel be. Yusuf sağında birisi var.
Çıktım.
Atma.
Adam nereye geçmiş gördünüz mü?
Vurun lan. Low.
Hadi artık.
Heh.
Biliyor musun sen de beni?
Saklan burada. Aa, hepsi hepsi hepsi.
Geldi lan.
Bravo İsmail sol.
Tamam, diğer library. Pikleme.
Yakalandı şeyler.
Süper.
H S
Bravo.
Helal.
Çok iyi. Bir yerde düşürürseniz at gibi koşacağım oraya.
Boiler gireceğim.
Balkonda bekliyorum girişinize göre.
Boiler'a yakın galiba. Smoke atsana şuraya. Longa.
Atayım. Ben atıyorum. Ben çekil bakayım.
Yakın galiba boiler'a, dikkat.
Yakın, geç geç geç. Info aldı.
Pite flash atabilirim.
Gir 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 gir.
Girelim mi?
Bana koyayım.
Bıraktım bananayı.
Şu flash attım be.
Abi smoke.
Abi ne oluyor?
Of ya, of ya.
Girmemeliydik orada işte ya.
Sanıyorum ben.
Pushla sola. Sola pushla İsmail.
Abi hmm,
Abi bu- bunu yaşamamak için bekledim dedim işte.
Smoke.
öldüm.
Arka gelebilir Yusuf.
Aynen arkaya dikkat, arkaya dikkat.
Bir bombaya öldüm.
Benim benim canım az, arkaya bakacağım.
C T smokelayacak var mı?
Şimdi açıyorum.
Dur.
Arka var.
Tamam dön arkaya, dön arkaya.
Koş abi. Koş.
Koş koş koş.
Arkaya koş ya. Koş ya.
Koş. Şimdi toplandı bunlar.
Açılanı bırak.
Hatta ben şöyle bir şey yapacağım.
Sıçtık o zaman ya.
Girin A'ya.
Şansa gireceğiz. Pit var.
Biri var, biri var burada.
Pit var. Pit var. Pit var.
Öldü.
Bravo, bravo.
Tamam biz a- arkaya tutuyoruz Burak'la. Nice.
Tamam aldınız ya. Abi inanamıyorum. Alo.
Alo.
Oyun gitti.
Tamam, sıkıntı yok. Şey yap. Resetle.
Yavaşlat abi. Yavaşlat.
Geldim, geldim, geldim.
Tamam, bekliyoruz. Bekletiyoruz şu an.
Buraya kadar geldim Burak.
Mid'dekiler long'u smoke'layıp e, tam tam sıkıntı yok.
Dur giremedik. Giremedik.
Dur. Long'u smokelayacağım.
Nokta.
Bekle. Ya abi ya arkama baksana İsmail abi.
Bas.
<laughs>
Şey bakacaktı.
Bana göstermiyordu.
Ali abi bakacaktı banana push'a.
Nereden geldi?
Bana göstermiyordu Burak.
Duydum sizi.
Orası bir eğim var ya, oradan
Yapmamız lazım.
Banana var mı?
gözükmüyor.
Banana var mı?
En son vardı.
Kayboldum, kayboldum, kayboldum. Hayır yapma bunu.
Long'u smokelayın.
Bir bir.
Heh.
Bak.
Var long.
Çek bomba benim.
Short.
Flash attım.
İki short. Bir tanesi öldü. Short.
Ay yiyeceğim.
Girin abi. Girin. Longunuz kapalı. Short'a pikleyerek gelin.
Ne zaman salayım
Sprey atacak şimdi.
Ters short.
bananayı?
Ne dedim ben?
Abi bu ne? Bu ne?
Ya. Orospu çocuk.
Banana iki geldi.
Ben yok. Çıkacağım direkt.
Var var.
Geliyor. Geliyor yarın.
Mid var. Mid flash.
Abi şuraya geç istersen. Geliyor değil mi?
Hı hı.
Tamam sen ona bak, ben short'a bakacağım. Aldın onu.
Bravo.
Yaktı beni. Oradan in artık abi, biliyor senin orada olduğunu.
Öldü lan. <laughs>
Biliyorum, biliyorum.
Helal.
Hile. Aa, hala temiz.
Aha bir tane daha vurdum.
Hepsi hepsi yaktı.
Çok iyi. Bir tane daha var büyük ihtimalle. İki smoke geldi.
Tamamsınız değil mi orada? Açılmayın fazla. A'dakiler.
Arka ses veriyor.
İyiyiz.
Girecekler. Attı yani.
Bir kişi dönebilir.
Ali bana arkalarsın onları Ali.
Evet.
Ha, tamam Ali abi sen git.
Aa, low.
Çok iyi.
Low o.
Yapmayın.
Girdi girdi.
Tamam tamam girin dönün dönün çabuk.
B side boş girdi. Süper.
Kuruyor.
Helal. Çok iyisin. Abi hepsi kapalıyım tamam mı? Hepsi görmeyeceğim. Alttayım.
Ananı sikeyim.
Arkandayım.
Rush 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 rush.
Hızlı hızlı.
Dönün dönün dönün.
Banana banana hızlı girdi.
Full banana rush, banana rush.
Peşi de mi?
Hızlı. Çok hızlı.
Peşi de mi ya?
Ne gitti.
Vallahi bir şey değil mi? Ben arkadan geleceğim ha.
Side içi.
Çok iyi dayan.
Triple var.
Dayan.
Flash attım.
Gelmeniz lazım.
Geldik.
Ya be. <laughs> Triple triple triple.
Oğlum.
Info info info.
Triple.
Bravo.
Triple last.
Canat.
Aynen anda oynayın, aynen anda oynayın.
Çok iyisiniz.
Süper.
Helal.
Hadi son bir round. Kapalıyım tamam.
Tamam tamam. Tamam ben ölürsem bil ki geliyorlar.
Var. Push push push.
Ya gene mi amına koyayım ya?
Ben de çok iyisiniz.
Bravo bravo.
Abi ya çok az canı.
Döndüm ben ama tekrar bananadan geleceğim.
Tamam.
Ne oluyor amına koyayım?
Bu defa arkadan geleceğimi biliyor bu iş.
Yardım, yardım hızlı.
Geldim geldim geldim. Hayır. Hayır.
Çok iyi.
Dark olur, dark olur.
Dark. Tam oraya bakmıştım.
Bitirdik. Aldık bitirdik hadi. Yarın ikisinin de.
Nereden geliyorlar abi?
İlkten geliyor.
Mid. A döndü, A döndü. Vuramaz lan.
dokuz saniye.
Birisi kalsam burada ya.
Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz.
Vuramaz oğlum.
Öldü. Kuramaz.
Vuramaz aynen.
Var.
Oyuna.
Ada ada alo.
Oyuna.
B'de bir kişi var.
Bekle, geliyoruz.
B'de bir kişi var.
Geliyoruz.
Çok iyi.
Geliyoruz.
O tek o tek. Tam çöz çöz.
Tamam tek çök çöz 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 çöz.
Diğeri midden geliyor.
Çözdüm çözdüm çözdüm.
Ya burada ya.
Anladım Jump site'da.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, çöz. <laughs>
Beni sikeyim.
Çöz çöz kanka sıkıntı yok.
<laughs>
Abi sen bana güven ya.
Ha buraya bırakabilirsin.
Gene aynı şey Yusuf.
Ne diyorsun oğlum? Alsana. Orada. Bana atma diyorsun.
Bir şey gelmedi buraya.
Girdi girdi.
Girdi diyor.
Rush.
Aynen rush A, rush A.
Hayır.
F.
Bomba gözükmedi ya. Aa tamam.
O neymiş be?
Elimde molotof var. Kaldım mı ya?
Döndü maç.
Uzamadı, uzamadı.
A W P aldım.
Hı.
on dokuzda bitiyor değil mi?
Evet.
Evet.
Ee, mid ve banana, banana rush'a bakıyorum.
Banana Rush'a senle birisi baksın. Sen bir de bak.
Ben bakıyorum Ali abi sana.
Tamam.
Bombalara falan dikkat yani.
Banana
Banana gelecek.
Bir tane daha, bir tane daha yapsın.
gel, banana gel. Çok hızlı geldi.
Kaç abi.
Çok iyi. Girersiniz A'ya. A'ya girersiniz.
Çıktı.
Yardım edin şeye.
Çıkma çıkma.
Burak'a yardım edin.
Gel geri gel.
Apps'te kal. Apps'te kal. Apps'te kal.
Banana bir.
İndim ya bir kere, dur çıkayım tekrar.
Bananayı bıraktık.
Abi gel. E, of. Sen var ya hilesin ha İsmail abi.
<laughs> Ara sıra yapıyorum öyle şeyler.
E, geçti.
Library çıktı. Library.
Smoke işi geçti. Nereye?
Geldi.
A girdi. A girdi.
Bizi öldürecek. Abi yanıyorsun. Abi yanıyorsun.
Gelin abi. Short, short.
İsmail abi.
Heh.
A yardım A.
Geldi.
Yapmayın be oğlum.
Sakın onu. Hı.
Abi yalnız bir şey diyeceğim de beş kişi bize rushladı yani. Biz ne yapalım ya?
Ya.
Böyle bir şey var mı ya? Mid çıktı. Alo. Mid çıktı yine.
Ya.
Tamam çevirin abi.
Banana
Abi inanamıyorum.
Hepsi, hepsi banana.
banana tek.
Hepsi banana.
Hepsi, hepsi bananadan geliyor. Alo. <laughs>
Tamam.
Bravo Burak.
Burada birisi önümüzde. Eve geç.
Aynen oradan geç. Geç bıçak.
Ya.
Allah.
<laughs> Gecem böyle oynuyor.
Delirmek için bu nedir ama ya?
Abi şu banana rush'ı nasıl yiyorsunuz herhalde ya?
O- Oğlum üç kişi molotof atıyor. Flash atıyor üstümüze. Nasıl yemeyelim?
T-Base'e kadar çekilin abi.
Abi çekiliyoruz. Adamlar üstümüze koşuyor.
Bravo İsmail. Bomba ne, yok.
Aha tek kişi kaldı.
Aha. İsmail tek kişi
Nasıl?
Aldım abi.
kaldı. Aldın.
Nasıl oldu? Nasıl oldu o?
Aldın aldın. Second'a git bombayı al. Second'a git bombayı al.
Son infosu var mı?
Bombayı al.
En son nerede?
Solunda, solunda.
Heh.
Ses var.
Orada mıydı lan?
Yok, bir siyahlık vardı ama.
O ölüsüydü lan.
Ya amına koyayım ya. Of.
Ne
Alo.
Biz bir kere daha böyle maç kazandık.
oldu? Bir şey söyleyeceğim.
Üç kişi çıktı.
Hı.
Ne oldu? Niye
Aa ne oldu lan?
Evet evet.
çıktı hepsi?
Çıktılar.
Bilmiyorum.
Saldılar ha. <laughs>
Biz mi çok zorluyoruz anlamadım ki abi, bu adamlar niye çıkıyor?
Yok ben de anlamıyorum.
Oğlum bence sıkıldılar amına koyayım ya.
Yani niye oynadılar o zaman bu maçı?
Oğlum bu ne?
Bu ne?
Sabah kadar bunu mu oynayacağız biz?
Ya hayır ya.
Pişman olduk amına girdiğimize ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ee, adam e-sporcu falan mı?
Hayır bu eli bu eli alırsak kazanıyoruz.
Nasıl, nasıl yapıyor bunu?
Of.
İhtimal.
Aa ikisini de
Ne?
helal be. yirmi iki on sekiz maç mı olur ya?
Bunu abi iki gündür bu maçı oynuyoruz ama.